Evet sayın seyirciler, Sinema Canavarı'nın dördüncü sezonda beşinci bölüme. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Futbolda vardır ya beş. beş attık. Ya mesela altı atarsın bir şey olmaz. dört atarsın ama o beşin bir adı vardır değil mi? beş attık. <laughs> Ama beşinci bölüm. <laughs> Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün iki film birden anlatacağım. Ne? <laughs> Ne iki film abi? Müstehcen film falan mı anlatacaksın? Ne yapacaksın? Evet. <laughs> Evet, müstehcen film anlatacağım. <laughs> Vallahi. Evet. Vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Evet. Neymiş bu iki, <laughs> iki film birden faslı? Şimdi kütüphaneye dönüyorum. Nerede o? Hah. Geliyor. Bunu daha önce anlattım biliyor musunuz? Ama şimdi ikincisini çektiler. Hatta ben onun ikinci film olduğunu bilmiyordum. Bundan bağımsız zannediyordum. Onun için dedim ki ben bunların ikisini beraber değerlendireceğim. X! <laughs> Al, bu hatun deli ya, çılgın bir şey. Ne bu kızın ismi? Bak gözlüğümü de takmadım. Mia. Mia bir şey. Mia yani sonuçta ismi, tamam mı? Şimdi bakın arkadaşlar. <laughs> Bu filmde. Neyse şimdi kaldırayım da şurada afişe şey yapalım. Afiş gel bakayım. <laughs> Çok acayip bir film. Çok klas. bin dokuz yüz yetmişlerde geçiyor. Çok güzel filtrelemişler böyle. Gerçekten de bin dokuz yüz yetmişlerde çekilmiş havasını vermişler. Kostümler, kıyafetler, işte arabalar, her şey mükemmel. Ne oluyor filmde arkadaşlar? Bir ekip var. Bir minibüs dolusu ekip. Ekibin içerisinde film ekibi var. Ne film? İki film birden ekip. Abi bir yönetmen ve işte ışıkçısı, kameramanı, oyuncuları, <laughs> tamam mı? Bunlar müstehcen film çekmek için ama konulu müstehcen <laughs> film çekmek için bir çiftliğe gidiyorlar. İşte çiftliğin bir tane artık mevcut ev var. Bir de yanında artık ailenin kullanmadığı bir ev var ama şöminesi, eşyaları falan var. <laughs> Orayı insanlara, turistlere falan kiraya veriyorlar, tamam mı? Texas'ta geçiyor değil mi? Yine ders çalışmadı ama Texas olması lazım. Texas Chainsaw Massacre'a da gönderme olabilir bu arada. Texas katliamı. Arkadaşlar bunlar filmi çekmek için geliyorlar işte ekip. Ve başlıyorlar konu filmi, konulu filmi çekmeye. Ha, ve olaylar gelişiyor. Ya olaylar çok pis gelişiyor tabii. Yani e, korku filmine dönüşüyor. Evin sahipleri var. Bir yaşlı kadın ve yaşlı adam, karı koca. Böyle tipler böyle, siz İngilizler freak diyorlar. Siz Türkler ne diyor? Ha, yani böyle bir acayip tipler, tamam mı? Kafadan kontak mıdır nedir? Veyahut da yaşlı oldukları için mi öyle? Böyle bir tekinsiz tipler. Ha. Tamam mı? Çok tekinsiz tipler. Ve olaylar gelişiyor arkadaşlar. Yani Daha bundan sonra söylenecek bir şey yok ama <laughs> bundan sonrası spoiler olur. Onun için girmeyeceğim ama ya her şeyi en detayına kadar çekmişler. Yani mesela film çektikleri sahneleri <laughs> gösteriyor. Onun için sakın çocuklarla falan seyretmeyin. Ha. Bu artı on sekiz büyükler için çekilmiş bir film. Tamam mı? Ve sonrasında dediğim gibi olaylar gelişiyor. Daha fazla söylemeyeceğim ve hemen ikinci filme geçeceğim. Bu zaten birinci filmi çok fazla uzatmamayı düşünüyordum. Daha önceki bölümlerde olduğu gibi. Aslında kaçıncı film, bölümde anlattığımı size söylesem ona dönüp seyrederdiniz ama biraz karıştırırsınız eski bölümleri. X filmini anlattığım bölümü bulursunuz arkadaşlar. İkinci filmimiz nedir? Bunu buradan kaldıralım. Nedir o? İkinci filmin <laughs> D V D'si. Onun Blu-ray yok. O da Maxine. Maxine kim? Ha, bu, bu kız yine aynı kız Maxine ismini almış. Çünkü <laughs> dur afişi koyayım bari. <laughs> Bunu dijital platformda. Nerede? Netflix'te seyrettim sanırım. Ya Netflix'te ya Prime'de seyrettim. Bakarsınız artık e, ikisinden birine veya ikisine de üyeliğiniz varsa. Aslında Blu-ray'ini almayı çok istiyorum da daha yeni çıktı piyasaya. Böyle birkaç ay oldu. Hala çok pahalı çünkü popüler bir film. Özellikle korku kategorisinde. Gerçi dijitale indikten sonra belki indirim yaparlar. Bir alana bir bedava falan olur ama şu anda almadım. O yüzden böyle sanki bunu dün gece izlediğim serisindeki gibi anlatacağım. Herhangi bir disk olmaksızın, medya olmaksızın. Ne oluyor ikinci filmde? Ya film başladı, ilk önce anlamadım. Film ilerledikten sonra fark ettim, <laughs> biliyor musunuz? Bunun o filmin devamı olduğunu ve aklımda kurguladım. Ben bunların ikisini beraber anlatırım diye. Maxine tabii kendine o ismi koyuyor. İlk filmde de Maxine diye mi geçiyordu ismi? Nasıl film seviyorsun oğlum? Neyse ama takma isim olması lazım. Maxine diye isim mi olur? Ha, Hatun tabii ki orada yaşanan olaylardan sonra, bir takım travmalardan sonra, spoiler vermiyoruz X filmiyle ilgili. Ne oluyor? <laughs> Tabii ki müstehcen filmlerde oynayan aktrist oluyor. Daha kibarca anlatılamaz herhalde, değil mi? Birçok filmde oynadıktan sonra çıtayı yükseltiyor. Diyor ki ben aktrist olacağım. Hollywood'a gideceğim. İşte seçmelere katılıyor. Seçmelerde bir, bir dramatik ağlamalı bir sahne var. Çok güzel oynuyor. İşte kapıda acayip bir sıra var filan böyle. Hatunlar bekliyorlar aynı rol için. Bu kız rolü kazanıyor. Çok mutlu tabii. Hayatı değişecek artık filan. Ve olaylar gelişiyor. Bir tane daha bir şey söyleyeyim. Aslında spoiler ama yani konuyu tam yani konuyu merak ettirecek seviyeye getirmek istiyorum. O yüzden bu spoiler'ı vermekten geri durmayacağım.
O çiftlikte her ne olduysa gizli kaldığını düşünüyor. Tamam mı? Anca bu kadar spoilersız söylenir. Ama maalesef neler olduğundan haberdar olan birisi çıkıyor ve bir video kaset gönderiyor. Video kasette kızın görüntüleri var. Ve bu görüntüler vesilesiyle senin hayatını yakarım, işte Hollywood yıldızı olacağım diye didiniyorsun ama benim sözümü dinleyeceksin. İşte kızı kullanmaya başlıyor. İşte müşterileri var. Buna gideceksin. Onunla beraber olacaksın. Ve film başlıyor <laughs> arkadaşlar. Bundan sonrası acayip. Ya zor film. Birincisi de ikincisi de. İkincisi daha zor. Yani çaresiz bir insanın mücadelesini ve nasıl zıvanadan çıkabileceğini, artık gözü karardığı zaman bir insanın neler yap... İyi bir insanın bile çok ağır şartlarda nasıl acımasız olabileceğini gösteren bir film arkadaşlar. Hem X'i hem de Maxine'i, ki zaten birbirinin devamı bu filmler. Önce X sonra Maxine. İzlemenizi tavsiye ederim. Bu kız, umarım ismini yanlış söylemiyorum. Ya bir gözlük alsaydın yana ya. Mila mı? Mina mı? Nedir? <laughs> Ya bu kız yeni bir kızcağız ve çok güzel oynuyor ya. Acayip güzel oynuyor. <laughs> Yani rolünün hakkını veriyor. Bu iki filmi, iki filmi birden tavsiye ediyorum arkadaşlar. Zaten ikisi tek set bir film, bir tek film olarak değerlendirebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmayacağım. Sinema Canavarı, artık Sinema Canavarı'nın da bölümlerini kısa tutmaya başladım. Eskiden Sinema Canavarı'nı da daha uzun anlatıyordum. Dün gece izlediğim serisini de kısa tutuyordum. Şimdi birazcık bunu da kısalttık. Çok fazla da zaten bir şey söylemeye gerek yok. Genel fikri verdikten sonra daha laf salatasına gerek yok. O yüzden bu bölümü de burada kapatacağım. X ve Maxine'in ikisini de size tavsiye ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.